Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım çok iyisiniz. Gene sizin için ben kurşun dökeceğim bu yarın için, Allah'ın izniyle, yani bu sabah için. Bugün için pazar günüdür. Bu sabahtır. Bu sabah Allah'ın izniyle güzel bir hayırlı bir kurşun dökeceğiz Rabbimin izniyle. Umarım çok daha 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 güzel şanslarınız açılsın canım. Ben bunu için, nazar için, büyüler için, kötülük için, sağlık için, mutluluk için, bütün kim abonelarıma özel, kim açarsan, abone olursan ona niyet ediyorum. Bak arkadaşlar, soğandır, ekmektir, tuzdur, makastır, taraktır, tezbihdir, aynadır, sudur. Bir de kurşundur arkadaşlar. Bir de süpürgedir. Bunu sizin için hepsini hazırladım. Bu sabah Allah'ın izniyle bugün sizin için kim açıyorsan aynısını hissetsinler ve aynısını duyguları taşısın. Dinleyen kişiler onların üstünden ne varsa umarım hepsi kalkacak Allah'ın izniyle çünkü. Bunu böyle bunun için yapmışız ve hazırlamışız canım. Ve bir ayetler okuyoruz ve ayetler niyet ediyoruz. Rabbimin izniyle bu ayetler, bu niyetler hepsi size iyi gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin. Bu ayetler sizin için okuduğum ve bu ayetler hep bütün ruhlarınıza, bedeninize, şansınıza inşallah gelsin. Rabbimin izniyle umarım size iyi gelecek ve iyi müjdeler alırsın Rabbimin izniyle canım. Şimdi kurşunumuz eriyor. Bu kurşun gibi ne çıkacak? Bak bütün değişik değişik artık şeyler çıkacak. Hançerdir, bıçaktır, kafalarıdır, her şeyleridir. Arkadaşlar beni görmüyorsunuz. Ama ben burada kurşunun önündeyim, erimesini bekliyorum. Bunlar hepsini patlatacağız Allah'ın izniyle. Her ses çıktığında o üstünüzde o büyük kalkıyor ve O nazar kalkıyor. Sağlığına kavuşuyorsun. Rabbimin izniyle size iyi gelsin arkadaşlar. YouTube kanalımdan Falcı Anne zaten birdir. İkincisi mumya falı ve tesbih falı. Size ritüeller yapıyoruz. Bu 3-4 gündür ritüel yapmamıştım. Pazarı bekledim. Dedim bir kurşun dökeyim. Kaç tane birlikte yapayım Allah'ın izniyle canlarım. Sizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet ol. Rabbim sizinle olsun. Rabbi gönlünüzce olsun canım benim. Size pirinç, size susam, size el falı, size her şeyi ritüeller yapacağım ve Allah'ın izniyle değişik değişik şeyler yaparız. Biraz 2 gün, 3 gündür yani dişlerim ağrıyordu, onunla uğraşıyordum. Ondan size ritüel yapmadım. Ve zar dur videomu çektim yani. Falcı anneden videomu çektim. Ben de biraz yoğunum biliyorsunuz. Çok yoğunum. Benim yani müşterilerim fal bakıyorum ya internette, onlar için mecbur böyle bekliyorduk. Onlar için canım benim zamanım o kadar vardı. O kadar onlara sabaha kadar bakıyorum yatmadan, yani uyumadan böyle durdukça Rabbimin izniyle bunun için yani yapıyordum canım. Bak canlarım, bunu kurşunu döktükten sonra bu kurşun bakacağız, çıkaracağız. Bu suyu biliyorsunuz siz yaparsanız her evinizde. Yani yapabilirseniz yapın canım. Biraz su ensenize dökün. Böyle elini ıslatın, ensenize dökün. Biraz yüzünüze dökün. Biraz bu taraf yüzünüze dökün. Suyunuz temizdir. Zaten temiz su koyun. Bir damla da için. Fertler kaç kişi evde varsa biraz ona içirin. Bir damla sadece arkadaşlar. O kalanı biliyorsun 3 sokaka dökeceksiniz. 1, 2, 3. Her birisi biraz biraz o sokaklara döküyorsunuz canım. O 3 sokaka döktüğün gibi nereden size zarar gelmişse, çünkü köşe başı oluyor. Nereden bir nazar gelmişse, bir hastalık, bir büyü, bir hangi bir şey, o sokaklara döküyoruz, geri geri o insanlara geri gönderiyoruz. O kötülük üstünüzden gidiyor, evrene gidiyor. Yani bir başkasına gidiyor arkadaşlar. Onun için yani sizin için bunu düşündük. Soğan da bir hayvanın önüne koyuyoruz.
O acıdır. O acı umarım sizi terk ediyor. Ve gerçekten. Ekmek de bir hayvanın önünde, o ekmek de nimettir. Çok güzel, kutsal ve varlık. Onu da bir hayvanın önüne koyuyor canım. Tuz da her yemeğe giriyor biliyorsunuz. O çok kutsal bir şeydir. Böyle ayna gibi tertemiz ve berrak gerçekten görüneceksin Rabbimin izniyle. Seveniniz varsa, bir şey varsa, hangi bir durum varsa bu çok iyidir. Süpürge de canlarım, evinizi sanki süpürüyorsun kötülüklerden. Ama temiz süpürge olacak. Böyle kullanmamış hiç. Kullanırsan o olmaz. Böyle süpürgenizi ikiye ayırıyorsunuz. Şöyle. Böyle döküyorsunuz arkadaşlar. Bak bunu biliyorsun. Bu tezbihde o kadar salavat çekmişim ki inan ki bütün gücüm ve bütün enerjim size gelsin. Ben veriyorum size. Kim açıyorsan, abone oluyorsan ona gitsin. Bu tezbihim de 12 defa Kabe'ye vurmuş bir tezbihdir gerçekten. Benim o ashabı tezbihim şimdi emanetlik bir hasta var götürmüş, bir hafta ondan kalacak diye mecbur kendim tezbihimi koydum tepsiye. Bir demir de makas da canlarım. Biri sara hastalığıdır, düştü ya. O düştü bayıldı ya da böyle bir psikolojik bozukluğu yaşadı, düştü. Yani diyeceğiz biraz böyle bir diyor hal tuttu yani. Hal tuttu derken biraz sara gibi tutuyor böyle, biraz bırakıyor. Bak makas büyük makas olsun küçük olsun fark etmez. Bir soğan elinize koyun arkadaşlar. O makası da böyle o hastanın başından şöyle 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 gezdirin de gidin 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 terk edin. Bismillah, cinler terk edin, cinler terk edin. O makası sürekli böyle açın üstünden gezdirin. O hastanın başından böyle gezdirin. Soğan da böyle iki parçaya tam ayırmayın. Böyle biraz kesin. O soğanın kokusu da o insanın burnunda tutun. O insan zaten kendine gelecek. Biliyorsunuz. Zaten biliyorsun, ayetleri biliyorsunuz. Biz hepimiz Allah'a şükür çok kişi biliyor, çok kişi bilmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi, melikin nasi, ilahin nasi, min şerri vasvasi khinnasi, ellezi yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Bismillah. Zaten bu cin suresidir. Üstünden bunu okuduğu zaman, makası gezdirdiği zaman zaten olur. Bak arkadaşlar, şimdi ha dökeceğim.
Sen tut, sen tut. Tutun. Ben senden daha iyi. Bir arkadaşlar biri tutmalıdır, biri yapmalıdır. Çünkü ana evlat tutuyor diyor yani tam tut. Bismillah. Ya Allah bütün her şeyiniz inşallah bu kurşundan geçer ve biter. Bismillah ya Allah. Görüyorsunuz patladı arkadaşlar. Bak görüyorsun ne kadar güzel oldu. Ah. Bismillah görüyorsunuz. Şimdi bakacağız, bunu soğutacağız canlarım. Bak bu suyu bir damla içiyorsunuz. Bir damla da arkadaşlar esnene, bir de yüzüne döküyorsun biraz. Biraz da göğsünün arasına. Erkekse kadınsa biliyorsun. Bak görüyorsun hepsi bak çürüdü. Görüyorsun çürüdü bak. Gördünüz böyle patlıyor bu nazar üstünüzden Allah'ın izniyle biraz biraz gider. Bazı zamanlarda yaparız Rabbimin izniyle. İnşallah kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun canlarım.